Geldim. Beni yollar, uçurumlar bağlama sevdim. Deli gönlüm sevemezse ağlama sevdim. Bugünümde yarınımda sen varsın. Ben seni her şeyden çok sevdim. Beni yollar, uçurumlar bağlamaz geldim. Deli gönlüm sevemezse ağlamaz sevdim. Bugünümde yarınımda sen var. Ben seni her şeyden çok sevdim. Beni yollar, uçurumlar bağlamaz geldim. Deli gönlüm sevemezse ağlama sevdim. Bugünümde yarınımda sen var. Ben seni her şeyden çok sevdim.